Evet değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizde Orta Çağ felsefesine bir göz atacağız. Daha önceki derslerimizde de dile getirdiğimiz gibi Orta Çağ felsefesini iki ana kolona ayırıyoruz. Bunlardan birincisi Orta Çağ Hristiyan felsefesi, diğeri ise İslam felsefesi idi. İki farklı felsefe karşımıza çıkıyor. Milattan sonra ikinci yüzyıl ve on beşinci yüzyıl arasında karakter olarak, özellik olarak tamamen birbirinden farklı özelliklere sahip iki felsefe. İslam felsefesi farklı özellikler taşıyan, Orta Çağ Hristiyan felsefesi ise farklı özellikler taşıyan bir felsefe, felsefe tarihinde. Şimdi bu dönem milattan sonra ikinci yüzyıl ve milattan sonra on beşinci yüzyıl arasını kapsayan bir dönem. Ee, şöyle genel itibariyle e, bu dönemdeki felsefenin özelliklerine, özellikle Orta Çağ Hristiyan felsefesinin özelliklerine şöyle bir göz atalım. Bu dönem dini temelli teolojik bakış açılı bir felsefe yaklaşımıdır. Batı'da ortak dil olarak Latince'nin kullanıldığı, Doğu'da Arapçanın kullanıldığı bir sistemdir. Bu dönemde felsefe yapma ayrıcalığı din adamlarınındır. Bunlar kilisenin kutsal, ermiş, aziz diye tanımladığı din adamlarıdır. Dogmatik niteliklidir. Dogmatik ne demekti arkadaşlar? Eleştiriye kapalı, olduğu gibi kabullenmişlik, e, şüpheye kapalı anlamında kullanıyorduk bu terimi. Dinin ve kilisenin kurallarını eleştirmeden, sorgulamadan, yargılamadan olduğu gibi inanma anlayışı bu dönemde karşımıza çıkıyor. Bu dönemde e, filozof, düşünür olarak kimler var? Şöyle hemen birkaç isim vermek gerekirse Clemens, Tertullian, Augustinus, Erigena, Boethius, Anselmus, Aquino'lu Thomas ve Ockhamlı William gibi düşünürler e, o dönemin e, kilise babaları, aynı zamanda kilise papazları, rahipleri olan düşünürler olarak e, isim yapmış kişiler. İslam felsefesi düşünürleri olarak karşımıza çıkan e, kişiler ise Elkindi, Farabi, İbn Sina, Gazali, Mevlana, İbn Rüşd, İbn Haldun, Yunus Emre gibi isimler de İslam felsefesi adına bu dönemde karşımıza çıkan isimler değerli arkadaşlar. Yine burada bir görselimiz var. Ee, İslam ve Hristiyanlık döneminin benzerlik ve farkları nelerdir? Onlara bir göz atalım. Dine dayalı felsefe yapmaları benzerliklerini gösterirken İslam felsefesinin bilimsel faaliyetlerle birlikte gelişim ve ilerleme kaydetmesi aralarındaki temel farkı gösterir.
Bu çağda özellikle inancın pekiştirilmesi amacıyla felsefeye e, başvurulmuş ya da inanca zarar verdiği düşüncesiyle felsefe dışlanmıştır. Bu açıdan dönem boyunca felsefe teolojiye yaklaşmıştır. Yani e, kısaca burada söylemek istediğimiz şey şu, e, felsefe ve bilim bu dönemde özellikle Hristiyan felsefesinde dinin hizmetçisi olarak kabul edilmiştir. Felsefenin görevi sadece Hristiyanlığı, İncil'i doğrulamak ve onu desteklemek olarak e, belirlenmiştir. Hristiyan felsefesinin temel özellikleri ve öne çıkan problemleri nedir dersek değerli arkadaşlar, din merkezli düşünce görülmektedir. Akılla dinin temellendirilmesi yapılmaya çalışılmıştır. Akıl ve inanç tartışmaları ön plana çıkmıştır. İnancın bilgiyi mümkün kıldığı düşüncesi egemendir. Ee, Antik Yunan felsefesinden etkilenilmiştir. Tanrı'nın varlığı kanıtlanmaya çalışılmıştır bu dönemde. Genel karakterler bunlar. Yine devam edecek olursak bir soruyla bunu hemen pekiştirelim isterseniz. Aşağıdakilerden hangisi öncelikle Hristiyan felsefesine ait bir özellik olarak gösterilebilir? Öncelikle Hristiyan felsefesine ait bir özellik olarak gösterilebilir. A. İnsan ve davranışlara önem verilmesi, evrenini, yapısını araştırması, arke probleminin mevcut olması, problemlere pratik merkezli yaklaşılması, dinsel öğretilerin temellendirilmesi. Az önce ders başında söylediğimiz gibi Hristiyanlık egemen olan bir felsefeydi bu dönem. Dolayısıyla dinsel öğretilerin temellendirilmesi e, şeklinde cevabımızı söyleyebiliriz. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi felsefe ve bilimin amacı Hristiyanlığı desteklemek, onun hizmetçisi pozisyonunda çalışmak olmuştur bu dönemde. Burada Batı Roma İmparatorluğu'nun yıkılışını e, gösteren bir görselimiz var. Yine Batı Roma İmparatorluğu'nun yıkılışı ile birlikte Avrupa'da Hristiyanlık yayılmaya başlamıştır. Hristiyan felsefesi iki döneme ayrılır. Bunlardan e, ilk döneme Patristik dönem diyoruz. İkinci döneme de Skolastik dönem diyeceğiz arkadaşlar. Patristik dönem milattan sonra ikinci yüzyıl ile milattan sonra sekizinci yüzyılı kapsayan bir dönemdir. Patrik kilise babası e, anlamına gelen bir kelimedir. Yani kilise babalarının egemen olduğu bir dönem olarak değerlendirilir. Skolastik dönem sekizinci yüzyıldan on beşinci yüzyıla kadar süren bir dönemdir. Burada da işte yine görsellerimiz var.
Değerli arkadaşlar, patristik dönem genel özellikleriyle kilise babalarının felsefesi olarak bilinir. Platon ve Platonizm öne çıkmıştır. İnanç aklın önünde ve tek belirleyicidir. Yani gördüğünüz gibi çok net bir şekilde dinin etkisi altında bir dönem karşımıza çıkıyor. altı yüz yıllık yaklaşık bir dönem. Ee, skolastik dönem. Skolastiğin kelime anlamı değerli arkadaşlar okul yolu demek. Sukul kelimesinden gelir. Yani okul felsefesi, okul yolu anlamına gelir skolastik. Ee, her ne kadar kelime anlamı e, bizde böyle bir çağrışım yapsa da skolastik düşünce deyince eleştiriye kapalı, şüpheye kapalı, kendi içinde e, yaşayan, e, gelişmeye, eleştiriye açık olmayan e, tutucu bir düşünce olarak e, değerlendiririz bu dönemi. Bu dönem e, dediğim gibi oldukça dogmatik, kapalı, eleştiriye ve şüpheye kapalı, tamamen Hristiyanlığın egemen olduğu bir dönemdir. Skolastik dönem sekizinci yüzyıldan on beşinci yüzyıla kadar sürmüştür. Ana hatlarıyla neler var? E, skolastik biraz önce de söylediğimiz gibi okul yolu anlamında. Ee, inanç akılla ilişkisi gelişmiştir. Bilim ve felsefe dili Latincedir. Latince öğrenimi de yalnızca kiliselerde yapıldığı için halkın bilim ve felsefe ile bağı tamamen koparılmıştır. Bu dönemde önemli temsilciler olarak karşımıza Anselmus ve Aquino'lu Thomas çıkmaktadır. Orta Çağ Avrupa'sı dine karşı oldukları düşünülenler yakılıyor. Onunla ilgili bir metaforik e, resim var burada. Hristiyan felsefesinin bazı problemleri, bunlardan birincisi Tanrı'nın varlığını kanıtlama problemi değerli arkadaşlar. Ee, onlardan ilki ontolojik kanıtlama. Skolastik döneme göre Tanrı mantıksal olarak kanıtlanmaya çalışılır. Tanrı kavramı insanlarda var ise bu nasıl oluşmuştur? Bu fikir doğuştan insan zihnine Tanrı tarafından yerleştirilmiştir. Bu da Tanrı'nın olduğunu gösterir gibi bir argüman ileri sürülmüştür ontolojik kanıtta. Kozmolojik kanıtta ise evrende her şeyin bir nedeni vardır. Nedensiz bir varlık olamayacağı fikri doğru ise evrenin de bir varlık nedeninin var olması gerekir. Bu da Tanrı'dır şeklinde Tanrı'nın varlığını ispat etmeye çalışan bir başka kanıt. Kötülük problemi, kötülük problemi bu sorunda kötülüklerin nasıl var olduğu ve kötülük ve Tanrı ilişkisi tartışılmış. Augustinus Tanrı'nın her zaman iyiyi emrettiği ama insana irade vermek suretiyle iyi veya kötüyü seçme özgürlüğünü de tanıdığını belirtir. Kötülük irade zayıflığından kaynaklanır. Aquino'lu Thomas'a göre kötülük iyinin eksikliği veya yoksunluğundan kaynaklanan irade zayıflığının sonucudur. Kötülük kusurlu olan insanın erdem, erdemden uzak oluşundan kaynaklanır.
Ayrıca iyinin anlaşılması için de kötü gereklidir demiştir. Yine bir başka ele aldıkları konu veya problem ruhun ölümsüzlüğü problemi. Hristiyan felsefesinde ruh ve beden konusunda genel olarak ikici bakış açısı, dualist dediğimiz kabul edilmiş. Bu dönem felsefesi ve teolojisinde değişen ve ölümlü beden ile değişmeyen ve ölümsüz ruh anlayışı temel e, olarak kabul edilmiştir. Yani sonlu olan beden, sonsuz olan ruh anlayışı benimsenmiştir. Yine soruyla e, dersimizi devam edelim. Sorumuz şöyle arkadaşlar. Ortaçağ Hristiyan düşüncesinin temelinde yanlış olduğunu bile bile inanıyorum görüşü bulunmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu dönem için söylenemez? Ee, kapalı bir düşünce olduğunu, dogmatik olduğunu, eleştiriye kapalı olduğunu e, söylemiştik az önce. Seçeneklere bakacak olursak felsefi bilgiler dinin bildiklerine aykırı olamaz. Her alanda yeni bilgiler elde edilebilir. Felsefe dine hizmet etmelidir. Felsefe inancın akla uygun olduğunu göstermelidir. En doğru bilgiler Tanrı'nın kitabındaki bilgilerdir. O zaman söylenemeyecek olan seçeneğimiz her alanda yeni bilgiler elde edilebilir. Ortaçağ skolastik dönemiyle hiç alakası olmayan bir özellik. Bir başka soru arkadaşlar. Skolastik düşünceye sahip bir Hristiyan kendi dininin kurallarına olduğu gibi inanır ve bunları felsefeyle kanıtlamaya çalışmaz. Çünkü varlığı ve bilgiyi temellendirmeye dayanan din ile felsefe birbirleriyle çelişir. Parçaya göre aşağıdakilerden hangisi dinsel bilgide bulunmayıp felsefi bilgide bulunan bir niteliktir? Ee, eleştiride bulunma, sistematik olma, dogmatik nitelikte olma, inanca dayanma, kesin ve evrensel doğruluk iddiasında bulunma, bunlardan bir tanesi sadece felsefi bilgiye ait ki o da çok net bir şekilde seçeneklerde kendini gösteriyor. Tabii ki A seçeneği bu sorunun doğru cevabıdır. Çünkü eleştiride bulunma felsefi bilgiye ait çok karakteristik bir özelliktir. Dini bilgide ise e, dogmatiklik söz konusu. Bir sorumuzla daha devam edelim arkadaşlar. Orta Çağ Hristiyan Avrupa dünyası düşüncenin en karanlık dönemine tanıklık etmiştir. Dinsel dogmaların egemen olduğu bu dönemde felsefe dinin emrine girmiş, akıl kutsal kitapta yazılanları anlamak ve açıklamak için kullanılmıştır. Gerçeği bulmaya yönelik her türlü arayışın yasaklandığı bu dönemde felsefede din adamlarının konusu olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi Orta Çağ felsefesinin bir özelliği değildir? Orta Çağ felsefesinin bir özelliği değildir.
A. Felsefenin dini temellendirmeye çalışması, felsefenin din için bir araç olarak görülmesi, aklın doğrulara ulaşmada temele alınması, dinsel dogmaların inançla desteklenmesi, kutsal kitapta yazılanların dışında doğru olamayacağının savunulması. Tabii ki buradaki cevabımız Ceyhan C seçeneğidir arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, İslam felsefesine geçmeden önce bu dersimizi bu şekilde sonuçlandıralım. Bir sonraki dersimizde İslam felsefesinin genel özellikleri ve oradaki düşünce sistemlerini inceleyeceğiz. Bugünkü konumuz bu şekilde sona ermiş oldu. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Hoşça kalın.